Eyvallah canım. Eyvallah kardeşim, sen de hoş geldin. seksenden devam edelim. Hop, süper skater. Geliyor. Oğlum, Cevo benim market siparişim silinmiş, ödeme alamadım, Şegur'da yardımcı olmadı demiş. Sedat'ım, Telegram kullanıcı adını iletir misin bana güzel kardeşim? Şu an hemen. Mor, sarı, çarpan güzel. Olur. Olur haydi. Manibet aldık. Üstü cebe kar deden. dokuz sıfır. Moderatörlerle iletişime geç.
Sedat altmış altı.
Bu konuyu özel olarak bana bildirsinler. Moderatörler Sedat altmış altı çarpana Döneroğulları. Bir sağdan, bir soldan, bir ortadan
Ne diyor oğlum ya, ya ne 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 diyor o?
geliyor. Haydi beş yüz x'leri göreyim. beş yüz x'leri göreyim, emojileri göreyim, her şeyi göreyim, bol şansları göreyim, saplaları göreyim. Arkadaşlar bu arada bugün Betkanyon'a yeni üye olan herkes para yatırmadan beş yüz T L nakit para çekebiliyor, haberiniz olsun.
Güzel para kanka.
Yapmanız gereken tek şey Google Chrome'a, Safari'ye cevdetiniz sekiz nokta com yazmak. Girdin cevdetiniz sekiz nokta com'a, en üstte Betkanyon var. Tıkla üye ol, beş yüz T L'ni al kardeşim.
T L'ni kardeşim.
Üye olanlar bugün beş yüz T L'yi cebine koyuyor. Var mı sarı mavi? Var dedi. Var dedi. Sarı yüzük, sarı yüzük. Şimdi yüzüğü yaparsan çok güzel para alırız. Öderoğulları. Oy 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 oy. Sapla oğlum cevap. Kod verildi mi demiş Ömerciğim, vermedik kardeşim. Kaynanan seviyormuş. <laughs> Arkadaşlar dört yüz elli bin lira koydum da ayıptır söylemesi tatil dönüşü.